Yolculuklarda hep böyle mi yaparsınız?
Anlamadım, ne yaparım?
Bir kitabın içinde böyle kaybolur musunuz? Gözünüzü kör etmek istercesine.
Evet, genellikle.
Kusura bakmayın ama yanlış.
Birçok insan böyle yapar. Okumak için yolculuk yapan birini tanıyorum.
Onu gördüğünüzde doktora gitmesini söyleyin. Bakar mısınız güneşin sıcak ışığı ne yapıyor? Çiğ damlalarını kurutup üşümelerine engel oluyor. Sabah ayazında tir tir titremelerine gönlü razı değil. Romanın sonunu merak edeceğinizi, şu ırmağın sonunu merak etsenize. Ne zaman denize ulaşacak ve yalnızlığı bitecek?
Yanıma ne zaman oturdunuz?
Rüzgar gülleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Böyle bir soru beklediğim için o tarafa bakmıyordum. Ama cevabım hazır. Çok gürültücüler.
Konuşma biçimleri o. Bazı insanlar da kendilerini böyle ifade etmez mi?
Yüksek sesle konuşurlar. Dayanılmaz.
Biz onlara uzakta duruyoruz çünkü.
Kimsiniz?
Hep böyle olur. Hep aynı soruyu duyarım. Tanıyorlar oysa.
Ben tanımıyorum sizi, daha önce görmedim.
Görmüş olmanız şart değildi.
Ne zaman tanıştık?
Hatırlamaya çalışın.
Yardım edin.
<laughs> Şu romandan olabilir mi? Sayfa yüz elli bir. Diyaloglarımın altını çizdiniz. Boydan boya fosforlu bir kalemle. Ve bu çok hoşuma gitti. Hep böyle olur. Neden yanlarına geçip oturduğumu hiç bilmezler. Kapatın gözlerinizi biraz. Yüzünüzden uyku akıyor. Gece boyunca okudunuz.